Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, hangi oyunu oynayalım diye bakacaktım. Aslında konumuz o değildi. Canınız sıkılır diye oyun düşündüm. YouTube'da kanalıma bakacaktım. Evet, YouTube'a giriyoruz. Tövbe estağfurullah. Kanal yeni kurulduğu için bütün her şey favori olarak gösteriyor. Videolarım iki görü üç görüntülenme olmuş arkadaşlar. İyi. Yani on beş saat önce bir de kanalımız yeni kuruldu. yirmi dokuz dakika yok. yirmi dokuz dakika önce de iki görüntülenme olmuş. Ona bir bakalım. Beğeniler video. İki videoyu da beğenmişsiniz. Teşekkür ederiz. Abonelerimiz kaç? Abone yok diyor. Abone yoksa nasıl izleniyor? Arkadaşlar bu işte. Ee, bir de oyun oynayalım. Hangi oyunu oynayacağız diye. Ama size bu oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Clash of Queens güzel bir oyun, strateji oyunu. Ben de tam olarak bilmiyorum. Reklamda gördüm arkadaşlar. Oyun reklamları çıkıyor yani. Orada gördüm, yükleyeyim dedim. Şey King of War'a çok benziyor. Sadece King of War'da e, Çinliler sürekli oyuna para basıp ve hile yaptıkları için e, Çinlileri e, yani bu oyunda yapmamaya çalışmışlar server olarak. Ama Çinliler server çökertmiş. E, ve şu anda burada da Çinliler var. Oyunun en güçlüsü Çinliler. E, böyle asker topluyorsun. Mesela savaşa gideceğiniz için ittifakımız var arkadaşlar. İttifaktan ittifaka savaş oluyor arkadaşlar. Yani klandan klana. Ejderle falan da savaş yapabiliyorsun. Süper bir oyun arkadaşlar. Akademi on bir. Yapalım. Başka üniversiteyi on bir yapalım. Burada zaten arkadaşlar sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Hatta şu şu e, yuvarlak gösterdiğim yer var ya, oraya tıklıyorsunuz. Sizi gösteriyor. Yükselt diyor. Yapıyorsun oluyor. Yapıyorsun oluyor. Elçiliği yükselt. Yükseltelim diyecektim. Ee, şey burada bak inşaatçı sayımız da var burada. Şimdi gidelim askerlerimize bakalım arkadaşlar. Askerlerimiz bunlar. Dur bir de arkadaşlar size savaş yapan birisi görebilirsem ya da biz savaş yapalım. Burası benim ittifakım arkadaşlar. Tur Türkiye'nin en iyi üç yok birinci şeyi klanı ittifak. Biziz arkadaşlar. Çok kalabalığız. Bayağı bir kalabalığız. Bir de Çinlileri göstereyim. Şuralarda bir yerlerde olması lazım.
Arkadaşlar o biraz uzun sürer. Şurada görmüş olduğunuz kilometre beş yüzlere falan gelmesi gerekiyor. Canavara saldırayım arkadaşlar. Nasıl saldırdığını gör. Dur, güçsüz bir canavar. Canavarlar da çok güçlü oluyor arkadaşlar. Birinci seviye. Şu cehenneme bir ittifak zor alıyor. Sihirli heykeli yenerim herhalde sanırsam. Saldır. Bütün askerlerimi koyayım. Şu ejderimizi de koyayım. Evet, ejderin üstünde görmüş olduğunuz gibi adamım var. O adam da benim. Yani karakter olarak beni simgeliyor. Böyle çizgi çıkıyor arkadaşlar. Ben şimdi onu saldıracağım. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz kilometre. Bugün saldıracak sanırsam. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Ee, oraya gelince tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan geldi evet arkadaşlar. Tam olarak görmeniz için biraz erken başlattım. Şimdi başladı. Tamam, aferin. Bakın arkadaşlar, oklarımız, her şeyimiz ateş atıyor. Burada. Ve yok ettik. Hepsini yok ettik arkadaşlar. Öldürdük, gördüğünüz gibi kan çıktı burada. Ve arkadaşlar ittifaktan ittifaka savaşlar da oluyor. Mesela bizim ittifak şu anda elli, elli kişi falan varızdır. Çinliler arkadaşlar oyunun en güçlüsü. Çünkü onlar hileyi biliyor. Tek hileyi bilen ülke onlar. Onlarda da az kişi biliyor arkadaşlar. Güzel oyun. Öneririm. Değişik bir oyun. Ama stratejinizin büyük olması lazım. Bakayım ittifakta bir şey yazmışlar. Burası bizim ittifakımız. S A yazalım. Ama arkadaşlar bu oyunu büyükler oynuyor. Baya yani çok büyükler oynuyor arkadaşlar. Hiç çocuk bulamadım. Çocuk derken yani benim gibi genç. Dur, şurada kim varmış? dört yüz on dokuz. Hmm. Hoş geldin. Onur Gökhan diye bu arkadaş yeni gelmiş. Hoş gelmiş. Neyse arkadaşlar, tanıtmış olduğum oyunun adı Clash of Queens. Güzel oyun, öneririm. Ve son olarak görüşmek üzere. Bay bay.